Bu hafta pazartesi günü şirketimizin geliştirdiği tip bir diyabet tedavisi altıncı ay klinik verileri Amerika'da A D A yani American Diabetes Association toplantısında sunuldu. Ee, bu verilerin ilk ay sonuçlarını ben bundan beş ay önce açıklamıştım. Profilimde bulabilirsiniz. Ee, bu tedavi türünde arkadaşlar bir kadavradan alınan pankreas beta hücreleri, beta islet hücreleri virüsler ve CRISPR kullanarak modifiye ediliyor. Yani genleri değiştiriliyor. Özellikle bağışıklık sisteminden kaçabilecek kabiliyetler veriliyor bu hücrelere. Ve sonra bu hücreler de hastaya nakil ediliyor ve hastanın koluna nakil ediliyor. Dolayısıyla çok kolay bir nakil işlemi oluyor bu. Ee, ve ilk ay verilerinde bu hücreler hala vardı ve hastanın diyabetisi tedavi olmuştu. Yani insülin almak zorunda kalmıyordu. Ve en önemlisi bağışıklık baskılayıcı ilaç kullanmak zorunda kalmıyordu bu hasta. Şimdi aynı hastada altıncı ay takip verileri çıktı ve güzel haber, e, hücreler hala aktif ve insülin, e, salgılıyorlar ve hasta insülin almak zorunda kalmıyor. Ve yine en önemlisi, e, bağışıklık baskılayıcı tedavi kullanması gerekmiyor. Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü hücre naklinde aynı organ nakli gibi tip bir diyabeti tedavisinde hücre nakli kullanılabiliyor aslında. Fakat, e, bu bağışıklığı baskılayıcı tedavileri kullanmak gerekiyor. Bunlar da bayağı toksik olabiliyor hastaya. E, bu teknoloji sayesinde bağışıklık baskılanmadan, e, ve hücreler reddedilmeden, e, bu tedavi gerçekleşti bu hastada. Şimdi bu tedavinin amacı tabii ki de bunu çocuklara, e, yetişkinlere ve ihtiyaç olan herkese bu tedavinin ulaşması. Bu yeni tür gen ve hücre tedavileri, hücre terapi tedavileri ne yazık ki çok karışık, çok komplike ve aynı zamanda çok pahalı tedaviler olabiliyorlar. Dolayısıyla bunun kısa bir sürede herkese ulaşması mümkün değil. Ama zamanla, bilimle ve bilime yapılan yatırımlar sayesinde bu klinik çalışmadaki hastanın başarısı diğer hastalarda da görülebilir ve zamanı geldiğinde bu tedavi umarız onay alır. Bu güzel haberleri sizinle paylaşmak istedim. Bilimle kalın.